Evet sayın seyirciler, şu an Kenan Aslan sekiz yıldan sonra büyük çete davasından tahliye oldu.
Buyurun efendim.
Fena çıkmamışım değil mi?
Sen ne diyorsun baba? Dalyan gibiydin.
İyi, dostumuz da düşmanımız da duymuştur. Neyse çağırın gelsin adamlar.
Toplantıya geçelim.
Ben yokken kızım idare etmiş işleri. Sekiz yıl az değil.
Tekrar geçmiş olsun Kenan Bey.
Yeşim Hanım sizi hiç aratmadı.
Ben sadece babama layık olmaya çalıştım.
Seninle gurur duyuyorum. Ama şimdi kaptan gemisine döndü. Doğru mu beyler?
Doğrudur efendim.
Hayırlı olsun. Evet, gelelim bizim mevzulara.
Afganistan'da orduya kayıtlı silahları ele geçirdik. Yardımınız olursa ülkeye sokabileceğiz.
Meşakkatli iş ama zor değil. Fiyatta anlaşırsak olur.
Ben bir teklif sundum. Yüzde kırk beşini bize bıraktıktan sonra beyefendiler ne isterse onu taşırız.
Yüzde kırk beş mi? Yüksek değil mi?
Kızım ne dediyse o.
Kabul, ne yapalım?
Kabul efendim.
Anlaştık o halde. Görüşmek üzere.
İyi günler efendim.
İyi günler.
İyi günler.
Güzel cevap. Aferin.
Kenan Bey'in telefonu çalıyor.
Kim arıyor?
Sezgin Bey, önemli olabilir, götüreyim ben.
Gerek yok. Ver bana, ben açarım.
Peki.
Buyurun Yeşim ben.
Ee, babanızla konuşacaktım.
Benimle de konuşabilirsin.
İstediğiniz işi yarın teslim edeceğim. Haber vereyim dedim.
Babam bu habere çok sevinecek. Bu arada sizin işle bizzat ben ilgileniyorum. Yakında istediğinizi alacaksınız.
Eyvallah.
Ne kadar kibarsın.
Polisin evini araştırdık. Girip çıkması zor. Çok da riskli.
Başka neresi olabilir? Bu adamın sık sık girip çıktığı bir yer olmalı. Savcı onun silahı sakladığına emin olacak ki planımız işe yarasın.
Arabasına bıraksak?
Olmaz. Fazla basit. Savcıyı inandıramayız. Bu adam salak mı böyle önemli bir delili bagajında taşısın? Siz en iyisi takibe devam edin. Gölge gibi ayrılmayın peşinden. Ama çok zaman yok. Halledemezseniz Sezgin'e ayıp olur. Babam da sizin canınıza okur.
Anlaşıldı Yeşim Hanım.
Kimsin?
Sence kimim aslanım?
Tamam bırakın.
Merhaba.
Beni mi takip ettin?
Hayır. Arada geliyorum.
Doğru. Eşinle kızın. Tekrar başın sağ olsun.
Senin de. Neyin oluyor?
Annem. On yıl oldu neredeyse. Ama geçmiyor acısı. Her gün daha çok özlüyorum.
Başın sağ olsun.
Seninki? Anne yani. Hayatta mı?
Bilmiyorum. Hiç tanımadım. Annemi de babamı da.
Bu çok zor bir şey.
Daha zoru da var. En zoru orada. Yan yana yatıyorlar.
Beraber gidelim. Az kaldı. Bizimkiler şimdilik beceremedi ama Rıza müdürün son günü.
Öyle mi diyorsun?
Evet. Ondan sonra istediğin yere gidebilirsin. Uzaklara.
Bakalım. Kısmet.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
İyi haber mi?
Nihayet. Haber ver istersen.
Memnuniyetle.
Memnuniyetle ha?
Anlayamadım.
Ben de pek anlayamadım. Epeydir yüzün böyle gülmüyordu. Nedir seni mutlu eden? Anlayamadım.
Efendim.
Selam, ben Yeşim.
Bir şey mi oldu?
Evet. Hem de çok sevineceğim bir şey oldu.
Hı.